İyi akşamlar canlar. Vallahi dinlenmek haram oldu bize.
İnşallah.
Çocuklar iyi olsun da.
Taksiyi bekleyene kadar buraya oturalım.
Şu anda Yusuf çok hırlıyor, çok huysuz.
Yusuf falan çok
Acile götürüyoruz.
kalktığından beri şey.
Ben de gel.
Sen de geleceksin, sen iyisin ama.
Evet.
Şükür sen iyisin. Oraya dikil kenara.
Sana nasıl anne yattı?
He?
Taksi bekliyor şimdi.
Çok fena ya, hiç mutsuz.
Ben burada.
Gelir şimdi taksiye.
Ben burada bekleyeceğim.
Kalktı ya, çığlık çığlığa ağladı.
Evet.
Tıkanıyor demek ya. Durup dururken yapmıyor.
Yok yok. Yok canım.
Ay nefes nefese çıktım ben de.
Normalde randevumuz var ama yarına kadar beklemeyeceğiz.
Bir evet, nefes alama.
Bebek olduğu için. Anneciğim kameranın önünden geçme.
Nefes alamıyorsa götüreceğiz tabii ki.
Şurada otur.
Ben burada duracağım.
Yapacak bir şey yok. Taksi çağırdı kapıya.
Aynen. Baksana.
Baksana çok huysuz çocuk ya. Belliydi zaten orada otururken yemek yerken.
Bebeğim.
Tamam.
Annem düşersin sonra akşam akşam bir yere yavrum.
Benim bile var. Gene bir salgın var.
Var var bir salgın var da ne salgını bilmiyoruz.
Ne kuşları çağırıyor bu da Allah.
Hayırlısı diyelim ya.
Sen kuşsun sen hırhır.
Yusuf!
Hastasın. Kuşları çağırma.
Hava şu anda çok ılık. Esmiyor da.
Evet.
Az önce nasıl esiyordu o?
Az önce
Aşağıdayken bir esme geldi ama yağmur havası mı geçti bilmiyorum artık ne geçti.
Niye? Yok, yarın daha sıcak olacak.
Ama bir esme niye geldi öyle bir? Anlamadım, sanki yağmur arkası gibi.
Yağmur gösteriyordu aslında yarın da yarın yok.
He?
Yağmur. Allah hayırlısını versin.
Yok mu? Amin. İnelim be hastaneye Allah.
ya da ben.
Orası kirli ama şöyle
Hırsıyla takside geldi herhalde.
taksi buradan geliyor araba.
Nereden gelecek?
Oradan bir araba geliyor.
Aşağıdan mı geliyor?
Hı.
Taksi mi?
Göremiyorum şu an.
Ben de göremiyorum bir şey.
Geride kaldı.
Kapının önüne dikildim. Motor sesi bu. Pek taksi sesine benzemiyor. Görüşürüz canlar.
Taksi buradan gelecek anne. <laughs> Bizim taksi oradan geliyor.
Sen soğuk sudan mı çağırdın?
Soğuktan çağırdım ben.
Niye?
Bizim taksi soğuk diye Paşabahçe yakın değil ki.
He, soğuk sudan gelecek.
Evet.
İki tarafta da var, doğru ya. Ben hep soğuk suyu unutuyorum biliyor musun?
Bayağıdır biz çağırmadık ya, o yüzden diyorum.
Hep Paşabahçe'yi çağırdım.
Vallahi unutuyorum. Yok, çağırmıyoruz annem oradan.
Paşabahçe'den çıkacağız babamla birlikte.
Baban da şimdi işten çıkmış.
Evet.
Hastaneye gelir o şimdik.
Aynen.
Yetişir bize. Çünkü ilaçları alınması lazım eğer acil bir şey verirse.
Antibiyotiklerimiz var mı?
Ya.
Zaten benim ilaçlarım var.
Ne ilacın var? Ne ilacın var kızım senin?
Hani karnım ağrıyor ya, annem bana ağrı kesici veriyor.
Ya karına ağrı kesici veriyor değil mi? İyi yapıyor. Doğru söylüyorsun.
Ya da bazen
Doğru söylüyorsun.
90 numara gelecek.
ağrı kesici istemiyorsam annem bana
Tamam. Görüşürüz devamını. Evet, geldik hastaneye. Çok sıra yok Allah'tan.
Bir kişi kaldı.
Sare'nin keyfi yerinde ya. Maşallahı var. Ama Yusuf burnu akıyor, sesi gitmiş. Hırıltısı yükselmiş.
Baba geliyor.
Bir kişi mi kaldı sırada?
Başımız döndü sadece.
Yapma annem, düşersin taşın üstüne.
Güvenlik geliyor.
Ha, kapat gitsin o zaman.
Evet. Bayağı bir parladı ya.
Geldik vallahi. Çocuğun boğazı komple inmemiş ama.
Aynen.
İnmemiş.
Ciğerler dinlendi.
Temiz, ciğerler temiz çıktı, inmemiş.
Şimdi Yunus eczaneye gitti.
İlaçlarımızı alsın.
Allah aşkına Yusuf herhalde yatıya mı geldi oğlum?
Tekme. Ay çocuğun hali yok. Hemen bu akşam içsin ilaçlarını da.
Aynen.
Allah'ım. Allah çocuklar hasta oldu mu bitiyoruz. Komple.
Yunus'la denk geldik bir de. Saat 9'a geliyor.
İyi, fazla kalabalık değil. Önümüzde 4 kişi vardı. Çabuk çabuk.
Diğer taraf kalabalıklaştı fark ettim.
Yani büyüklerin olduğu bölge kalabalık
Havada aşırı bir sıcaklık mı var?
var.
Bir şey var.
Sanki böyle çiseledi ama anlamadım.
Alo.
Ay.
Seni aradım da telefonum meşguldü. Acile indik, Yusuf Eren'in hırıltısı falan çoğalınca öksürüğü.
Evet annem.
Aşağı indik işte.
Oy. Böyle öksürürken bir hırıltı çıkıyor.
Diğerlerinde bir şey yoktu. Boğazları çok dolmuş. İşte şimdi Yunus'la denk geldik.
Bazıları dolmuş.
O da şimdi eczaneye gitti Sare'yle.
İlaçlarını aldık. Tam dediğim geçeyim odaya. Şöyle bir dedim keyif yapayım.
Yok şimdi Paşabahçe şeyde bekliyoruz. Parkta onları bekliyoruz.
Ana. Kalk anne gidiyoruz hemen, sabaha bekleyemeyiz.
Onlar da eczaneye gitti.
Doğru, çocuk uyuyamaz.
He, aynen.
O uyusun da ben uyumayayım ya. Onlar can, can, ciğer, böbrek, dalak.
Kız dışarı mı çıkarız yok. Sare'den geçiyor işte. Öyle işte.
Onlar huzurlu olduğumu, mutlu olduğumu ben de rahat yatıyorum.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Yok yok. Vallahi yok.
Yok yok, ateş yok çok şükür.
Ateşi gece yükselirdi boğazdan. Bekletseydik.
Ciğerler. Aha, aynen.
Ay motor geliyor.
Ne yapalım anca.
Işık geliyor.
Işık geldi bizi aydınlattı vallahi.
<laughs> İyi ya, sevindim sadece bazılarına.
Hadi görüşürüz.
O da zorluyor ama küçük ya.
Motor geldi.
Küçücük gırtlak. Yutkunamıyor. Bizim bile ağrıdığı zaman nasıl inliyoruz?
Hadi görüşürüz. Annem aradı da.
He. Hepimiz inliyoruz.
Çantayı koysana.
Bence büyük ihtimal şey vermiştir. Antibiyotik.
Başka türlü geçmiyor çocukları.
Geçmez. Evet.
Baksana benim bile boğazım yanıyor. Hemen bal karabiber yutuyorum.
Hepimizin.
Hemen ballı limon öyle geliyor.
Benim karabiber mideye dokunduğu için onu yutamıyorum.
Annemin öksürüğü midesinden. O yüzden ciğerlerine de bakıldı sapasağlam.
Çıkmadı çıkmadı. 5 para etmez ciğerlerim arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
Ben öyle diyorum kendime ya. Ben artık öksürürken ben yoruluyorum. Karşımdaki ne düşünüyor değil mi?
Aynen.
Hırıltısı.
Yoruluyorum ya.
Bak Yusuf Eren kedi geldi.
Ay pis, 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 pis.
Çok seviyor kediyi.
Bu çanta kimin ki? Bırakmışlar mı, unutmuşlar?
Baksana geldi.
Gel, gel. Pis, pis, pis. O yerim seni.
Elinde olsa üstüne atlayacak vallahi. Kuşlara nasıl bakıyordu?
Ha, havadaki kuşa bile bakıyoruz artık.
<laughs> Şu anda Paşabahçe Parkı'nda oturuyoruz.
Işıklandırma vardı, o yüzden böyle bayağı bir
Videomuz çok puslandı.
ışıklandırma yapmışlardır. Ama hiç değilse benim kırışıklıklarımı göstermiyordur. Bak oradan kurtardım.
Allah.
Eskiden şey diyorlardı, çok, televizyonda duymuştum onu da ya. Çok ampulleri çok yakmayın, şeyiniz çıkar ortaya. <laughs> Ne alakaysa.
Allah'ım ne alaka?
Kırışıklarınız gözükür, şu olur. Tabii bundan 20-25 sene önceden bahsediyorum. Şimdi kırışıklığa gerek kalmadı artık. Şey var, botokslar, ne başka, germeler, delmeler. <laughs> Anlamıyorum ama var işte onlardan.
Gerdiren gerdirsin.
Ne?
Bizi gelmiyor o şeyler.
Bir gün ben de yaptırırım ya, yaptırmam demem. Fırsatını bulayım ben de yaptırırım. Niye yaptırmayayım? İnsan daha böyle şey olur. Kendine güveni gelir değil mi? Tamam, doğallık ayrı bir şey. Her yaşın güzelliği ayrı bir şey ama bakım gibi ben onu görüyorum artık.
Uş.
Yani bir bakım. Ay, ama gerdirmeye karşıyım. Kendim karşıyım. Başkasına değil.
Gel ben seni bir gereyim.
Sen beni bir ger Esra.
<laughs> Bir de botoks yapayım sana.
<laughs> Botoksa karşı dedim. O herhalde şey. Böyle inceden inceden <laughs> inceliyorlar.
Ne istiyor, ne istiyor?
Ay ayağımın üstüne oturmaya ne kadar alışmışım. Büküyorum ayağımı.
Ha. Bak. Ay Yusuf Eren pis geldi bakalım ya.
Ay bak pis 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 pis. Gel pis pis pis. Anneciğim senin bağışların mı ağrıyor bebeğim? Aman. Çocuklar hastalanmasın.
Havada.
Hastanenin kapısına geçiyormuşum.
Hava bağır.
Çocuklarınızı hasta etmeye takılıyormuşum.
Yusuf Eren evde hasta oluyor.
Ben bir şeye takıldım tekrarlarım. Bunu bütün sülalem bilir.
Ya benden geçiyor, ya senden geçiyor, ya Sare'den geçiyor.
Belki benden geçti öksürerek ya ama ben 2 günde olur mu?
Geçen hafta sen de hastaydın ya, boğazım ağrıyor diyordun.
Bilmem.
Cenazeden döndün ya o zaman.
İşte o zaman. Ha, o zaman. Geçen hafta mıydı o?
Cenazeden döndüğün zaman.
Bir hafta oldu değil mi kız?
Anne bir hafta oldu ya.
Oldu.
Salı günü gittin ya, bugün gittin. Bugün gitmiştin oraya.
Tamam. Doğru.
Anladın?
Bir hafta olmuş yavrum, bir hafta. <clears throat> Neler geçiyor üstünden, neler gidiyor ya bu hayatta.
Aynen. Yani yarın bir hafta olmuş oluyor cenazenin gömüldüğü an.
Tabii. Bugün öldüğü gün salı sabahı toprağa girdi.
Evet.
Çarşamba öğlen.
Neler geçmiyor ki işte.
Doğru.
Gelip geçiyor da bazı şeyler de delip geçiyor. Ama yüreğimizde kalıyor. Dile veremiyoruz, konuşamıyoruz. Hep gülmek zorundayız.
Aynen.
Sırıtmak zorundayız. Çocuklara karşı, etrafa karşı.
Ay kediyi gördü Yusuf Eren. Oraya uçacak ha. Baksana baba.
Polyanacılık oynuyorum derler ya.
Ha.
Bazen oynayacaksın, yapacak bir şey yok.
Bak bak kediye uçtu ha vallahi.
<clears throat>
Ya sen kendi kediyi alabilecek misin ya? Öyle bir uçuşta ki.
Oraya koşacağım diye bakıyor.
Ay sokakta müzik çalıyor mezdeke. Yusuf Eren böyle böyle oynuyor.
Biz çocuk hasta diyoruz ya, o mesleke oynamaya çalışıyor. Yunus benimkini ararsa ulaşamaz, seninkini ararsa ulaşır.
Burada telefon. Aramaz ki. Şimdi ulaştı ya.
Böyle gelir. Sare ile gittiler.
Evet.
Sare benim elimi tutmadı. O bunu aldı ya.
Babasını
Dikkat çekmeye çalışıyor. Tek başına doğru ilerliyor. Şeyde kenardan tabii gidiyor.
şöyle kenara mı kaysak? Işığı yok etsek.
Tamam iyi.
Tamam iyi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum vallahi. Nerede bulduk oraya oturuyoruz. Ne yaptık, ne ettik?
Nereye uçuyorsun Yusuf Aren?
Hepimizi birbirimizi bilgilendiriyoruz.
Dur sussana şu oğlanı. Durmuyor. Kediyi gördü orada bir şey yok.
Oy. Gel pis pis pis.
Evet.
Gel.
Böyle bak böyle daha iyi. En azından ışık.
Gel pis pis. Gel.
Şu anda ılık bir hava var. Terledim. Yusuf Eren mecburen mont giydirdim.
Yok, ılık değil şu anda.
Ben niye terledim ya?
İyi. Sen çocuk tutuyorsun da onun için.
Yok ılık yani ılık yani soğuk yok.
Demin ılıkta, şimdi sanki biraz soğuk verdi.
Olabilir.
Allah yardım etsin. Ya yazın bu yaz bir sıcağı şimdiden görürsek yazın ne yapacağız? Geçen sene piknik bile yapamadık akşamları. Hani sahilliğini bu sene, bu kış.
Ne pikniği ya? Dışarı çıkamadık anne.
Nefes alamadık. Odadan çıkmadık. Bir odaya kapattık kendimizi.
Evet.
Şey aspiratör diyecektim ama vantilatör. <laughs> Ama siz yine onu aspiratör diye anlayın. <laughs> Bazen ben mouse'dan şey derim buna. Aspiratörü aç, aspiratörü bu da böyle yapar. Yani mutfağın değil, odanın aspiratörü.
Scooter de bakayım. Scooter diyorsun. <laughs> Orada ne güldüm sana ya.
Nerede?
Şey Yunus'un scooter'ı var ya.
Aa, boş ver.
Can abi de mi almış?
Evet, can da almış.
Ama onun için daha iyi. O uzak yerden hani şey iş yerine yok.
Arabayla gidip geliyordu. Gelmiyor muydu arabasıyla?
Yok. Minibüse biniyordu. Yürüyordu herhalde.
Aa, ama var arabası.
Yok var arabasını arabayla gelmiyor canım.
Son modelde arabası var.
Şimdi arabaya gelmek için araba park parası vermesi lazım.
Bayağı bir masraf. Onu verecek, bunu verecek. Bir de park. Vermezse park yeri bulamayacak.
Aynen.
Ne bileyim ben. Ne alırlarsa sütü kur mudur nedir? <laughs>
Şu anda marketler kapanmak üzere.
Demek ki eczane kalabalık mı?
Kalabalıktır annem, bir tane eczane Paşabahçe'de
Hayret, Paşabahçe'ye eczane koymuşlar.
koymuşlar değil, sırayla onlar. Aynı Beykoz hepsi birbirine bağlı.
Ya şimdi hayır, Beykoz değil de Paşabahçe'de bir sürü eczane var.
Var da nöbet sırası sırayla.
Ama işte hastaneye yakın olanı açmaları lazım.
Olmuyor işte öyle.
Çünkü herkesin arabası yok ki.
Her zaman rast gelmiyor. Yıllardır biz onu konuşuruz her yerde. Buraya göre değil, her yerde.
Eskiden bu kadar eczane olmuyordu. Şimdi bak burada var, şurada var, şurada var. Hastanenin tarafında iki tane var, şurada yeni açıldı. O arkada var. Ondan
Eskiden şey vardı Kalaycı Bahçeli Hasköy'de. 2 kişi 3 kişi kalırlardı bayan eczaneci. Çünkü bir kere şey yaptılar gece hap almaya geliyorlar hapçılar.
Hmm.
<laughs> Tabii zorda kalıyorlar gece nöbeti de bakma sen kolay değil.
O taraflar daha tehlikeli.
Eczaneler için de kolay bir iş değil.
Hani burada gene bir şey olmaz da.
Bilemezsin, burayı da bilemezsin.
Aynen.
Gecelerden hesap sorulmazmış.
Geceler.
Kimin ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun.
Bizim önümüzde bir tane genç vardı, üst üste giyinmişti.
Ya neden? Babası getirdi, getiren değil mi?
Hasta, çok hasta. Ay, halsizlik şey. Ateşi de yüksekti bu arada. Bak kolunu çıkardı, görüyor musun?
Kayıyor da bu Sare'nin yağmurluğu bu.
Yağmurluk değil, normal kalın mont.
Değil, şey normal mont.
İçi polarlı. Sare bunu 2 sene giydi.
Seneye de giyer bunu Yusuf.
Tabii tabii. İçi kalın bunun.
Ama bu sene kayıyor elimden bunu.
Şimdi yürüse şey olmaz.
Kaymaz.
Kendi taşıyacak.
Kucağa alınca kayı kayı veriyor.
Ayağa kalkıyor da bir adım attı geçen gün.
Hiç zorlamaya gerek yok. O istediği zaman atsın.
Allah ne zaman kuvvet verirse.
Cesaret, cesaret işi.
Bu arada biz ekmek aldık. Kaç para biliyor musunuz? Şok.
Normal ekmek kalmamış. Ne ekmeği bu? Buğday ekmeği dedim ver bari. Orada buğday kalmış.
Çift çift herhalde o.
Çift dediği de yok be yavrum. Neresi çift Allah aşkına, dilim yaptırdım. 45 lira.
Annem bir anda, adam da şeydi, yabancıydı ekmeği veren. 45.
Deyince bir de kasaya sordum.
5.
Yanlış dedi.
Şey, telefonu çalıyor anne.
<coughs> Yunus.
Yunus değil anneciğim. Birazdan eve gidince ararsın.
Yunus değil mi?
Yok.
Emine mi?
Yok. Sonra bakarsın.
Tamam.
Bakayım nerede kalmışlar.
Onun telefonu şeysi kısmış.
He? Arar seni kızım, hiç şey yapma. Şimdi sıradaysa sinirlenir çabuk.
Çok sinirlenirse eve gidip buzdolabına sokar, donar.
Yoruldu çocuk, işten geldi yani daha eve çıkmadı.
Hırıltısı çoğalınca dedik inelim. Sıra mı var? Tahmin ettim hayatım. Hı hı. Tahmin ettim. Tamam hadi görüşürüz. Tahmin ettim sıra varmış.
Sare olsaydı şimdi böyle yapar. Tamam ettim hayatım. Dalga geçiyor bazen, bizim söylediklerimizi tekrarlıyor.
Aynen.
Öldürüyor beni gülmekten. Kızım diyorum lütfen çıkar mısın odamdan? Yastığını kapıyor. Uykusu olmadı. Akşam saat 11-12'ye geliyor bak. Tam ben böyle keyif yapıyorum. Babaanneciğim biraz konuşabilir miyiz? Yastığı da elinde.
Ben de ona mahsusen diyorum ki bak babaannenin yanına gidersen de bir daha gelemezsin diyorum uyumaya diyorum. Orada yat gelme diyorum.
Fark etmez diyor. Tamam diyor, sen öbür tarafına geçeyim diyor.
Çünkü ben de uyuyakalıyorum ya o yüzden.
He. Ben eğer dalıyorsam, geçen akşam baktım dalacağım. Bir baktım Sare yastığını yüklenmiş. Gece 1:30 odasına gidiyor. Çok çenesi düşük. Babaanne şöyleyken böyleyken odur budur. Gündüz sor çocuğum.
Yani babası da öyle miydi küçükken?
Yok. Ya unuttum ben bir de yok diyorum ama.
Yunus da konuşkan ya o yüzden diyorum.
Konuşkan da Yunus. Mahallenin maskotuydu Yunus ya.
Tamam. Yunus diyorum Sare sana çekmiş, Yusuf herhalde bana <laughs> çekmiş diyorum sana.
Mahallenin gerçekten maskotuydu. Yani ben bile fark etmemişim. Kızların elinde kapıya inerdi mesela 3 yaşında ablasıyla.
Gelirse.
Bizim apartmanın önüne korunaklıydı. Ben bakardım camdan azıcık kaldırımda yürüyüş yapsınlar. Bir bakardım kızların kucağında Yunus. Oh ablaları.
Sıra geliyormuş.
Gelir gelir bugün.
Biri çöp mü bırakmış yoksa?
Poşetini mi unuttu? Kalsın orada poşeti. Poşeti ise geri alır.
Aynen.
Biri almazsa ben ellemem. Zaten kimsenin ne poşetine ne bir iğnesine.
Aynen alalım.
Bir kere ben de unuttum biliyorsun.
Sen bir kere <laughs> bir kere mi?
<laughs> Ne bir kere ne bir kere. Helal hoş olsun.
Bir kere.
Çalınmadı, ben unuttum.
Aynen. Bir kere tripodu unutmuştum <laughs> pazarda hatırlıyor musun?
He. Onu bulamadık bir daha. Ya belli yerlere gittiğimi de biliyorum. Ama vermiyorlar. Ona üzülüyorum.
Onlar baktı iyi.
Ha, yiyecek şey olsa vermesin zaten, bozulur, yesin.
Bir de aynı anda indim bir de ben bir daha sormuştum ya hatırlıyor musun pazar?
Onu hemen 2 dakikada sakladılar.
Ben ya da burada bir yerlerde varsa satmış da olabilirler. Çünkü kaliteliydi yani.
He.
Yeni almıştım.
Anladın?
Yani oluyor işte, ne yapacaksın, ne diyeceksin?
Çünkü o gün ben işten dönüyordum. Sonra sen bana demiştin ki al demiştin, sor demiştin. Sara Elis'in.
Kaç kere indim sordum bütün esnafa, nereye uğradıysam o günü. Fırıncıya. Çünkü kenara koyarsın, bir tripoddur. Bir kenara kaldırırlar. Zaten hepsinde de kamera vardır. Kim bırak unuttuğunu da bilirler. Ama vermediler. Olsun be, canları sağ olsun, ne diyeyim.
Bak bak boncuklara bak.
Allah bilsin.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Yani. Unuttum. Hoşuna mı gitti? Ne yaptı artık?
Salansalar bize yerler geçiyor.
<laughs> Olsun. Bir yere zaten eskisini götürüyorum.
Aynen.
Evdeki var sağlam. O eskisi de çok ağır işte. Anladın mı?
Ama Yunus iyi buldu onu da.
İyi buldu da onu ben taşımakta zorlanıyorum. O küçük çıta gibi lazım bana aslında.
O çıta gibiler de hemen kırılıyor. Çıt kırıldım onlar.
Ama Fatoş'unki iyiydi.
O demek ki farklı yerden aldı.
Onunki de ince ama.
Dütlükler geçiyor orada.
Gerçi o bir yere taşımıyor ki doğru dürüst.
O zaten Fatoş abla şu anda zaten hayatı küstü gibi bir şey oldu yani.
Ben çok yere taşıyordum ya.
Kadın zaten
Yok yok, küsmedi, kendine geldi çok şükür.
video çekemez anlamında diyor.
Onu o bayağıdır çekmiyor zaten. Ablasıyla alakası yok. Onun. O bir kafası karıştı onun.
Olabilir.
O bayağıdır söyledim ama dur dedi, acele etme dedi.
İnsanlık hali.
Şimdi hiçbir şeyde zorlayamazsın. O keyif gelecek, o şey gelecek.
Anne sen benim telefonu çantaya koysana. Yusuf var herhalde yok.
Arar mı?
Ararsın. Aramaz canım. Ya da o tarafa koy.
Ha, şöyle dursun da.
Yusuf alıyor ya. Bak gelecek şimdi pisi pisi gel gel.
Pis, pis, pis.
Pisi pisi gel.
Biz burada parkta kuşların olduğu yerde ama kuşlarımız yok akşam.
O tarafta da var.
Uyumaya gitmişlerdir. Yoktur ki.
Şşş.
Aa, buğday alabilirim. Açık mıdır market?
Market kapandı.
He.
9'da kapanıyor ya.
Nohut ıslarken dedim buğdayı da ıslarım. Yani ikisini de pişiririm.
Bakıyoruz.
Neye baktın?
Market kapandı 9 saat.
Şokun ışığı yanıyor ama.
Önceden şimdi kapanış saati ya.
He.
Kapıları kapattılar.
Anladım, anladım.
Buraya oturmadan önce söyleseydin ya. <laughs>
Sen okula gidince yarın öğlen gideceksin, çocuğu götüreceksin ya.
Aa, yarın alacağız zaten aynen.
Oradaki marketten bir buğday alırsın.
Bye bye, biz gidiyoruz.
Keşkek yaparız kız. Az bir şey. Tavuklu.
Ba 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 olur. Ba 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 olur.
Tabii yarın değil. Hafta sonu.
B b b b.
Yarın ıslatırız. Ertesi gün pişiririz.
Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Ne hayaller kuruyorum.
Korna çalıyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Dönüş yapmaya çalışıyor araba. Kimsenin kimseye sabrı yok vallahi.
Kendiniz baş ver. Biz umursamayız. Ne yapalım?
Bay bay.
Biz saygı duyalım yeter.
Bye bye.
Belki bize örnek alırlar, onlar da duyar.
Geçen sene olayı bilmiyorsun değil mi? Bir şey, tarla başından Fatoş'un oğlu korsan taksi gönderdi.
Hı hı.
Bizi şeye götürsün diye Halkalı'dan sonra.
Hı hı.
Çok uzak, bayağı uzak. Bindik ama bizim şoförün hatasıydı. Hepsinden öne geçti. Yan tarafta bir korna çaldı ki haklı olarak. Aynen böyle yaptı.
Solladı değil mi?
Böyle yaptı. Dedi abla dedi hiç kim böyle dedi masum oluyorum dedi. Kimseye sataşmam dedi.
En güzeli.
O da haklı, ben de haklıyım.
Aynen.
Yoksa dedi sabahtan akşama kadar dedi ya öleceğim ya öldüreceğim. Artık dedi böyle yapıyorum. Hatam yok.
Öyle.
Veya bilemedim.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Yorumsuz kalıyor. Tepki de gösteriyor. Çok güzel bir taktik ama.
Tamam hadi gel.
Tabii yapabilenlere, yapabilenlere.
Tamam hadi gidiyoruz.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Desteklerinizi bu videoyu yarın atacağız. Şu anda 9.30'a mı geliyor Esra? Öyle bir şey.
9'u geçiyor ha.
He, bu saatten sonra video atamadığımız için yarın atacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.